Herkese merhabalar, videoya hoş geldiniz. Birçok ev ve arsa ilanını araştırdım. Özellikle tabii ki her zaman olduğu gibi müstakil evlere, köy evlerine odaklandım. Yine yayın içinde arsa ilanları da paylaşacağım. Özellikle fiyat performans olarak diğer muadillerine göre uygun görünenleri almaya çalıştım ve yayında sizlerle paylaşacağım. Tekrar hoş geldiniz. İlk ilanımız Kaş'tan olacak. Antalya Kaş'tan çok sevilen bir bölge, harika bir bölge biliyorsunuz. Kaş'ın bir köyünden, denize çok yakın değil ama Kaş biliyorsunuz günden güne değerlenen, fiyatların bir hayli arttığı bir bölge, rağbetin fazla olduğu bir bölge. 1222 metrekarelik bir alan içinde. Fotoğraflarına öncelikle bakalım. Bu arada tapu detaylarını da araştırdım. Tapuda ahşap ev ve tarla olarak görünüyor burası. Bilginiz olsun, onu da birazdan göstereceğim size. Gördüğünüz gibi yeşil bir bölge. Fotoğrafları böyle. İlan sahibinin verdiği ada ve parsel bilgilerinden sorgulattım ve bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi üzerine tıkladığımızda burada tarla ve ahşap ev olarak görünüyor. Yine metrekaresi de gördüğünüz gibi 1222 yazıyor. Tekrar ilana dönelim, bilgilerine bakalım. Evin içinden fotoğraf paylaşmamışlar ama oda sayısı 4+1'miş. Bina yaşı 31 ve üzeri. 2 tane banyosu varmış içinde, balkonu varmış. Eşyasız satışa çıkartılmış, kullanım durumu boş denmiş. Sahibinden verilen bir ilan bu arada, bilginiz olsun, bir emlak ofisinden değil. Detaylarına bakalım. Antalya Kaş Gömbe Yaylası'nda müstakil ev ve önü elma bahçesi olan 1222 metrekare ev ve arsamız satılıktır denmiş. Manzaralı, sakin, sessiz, huzur dolu bir yer arayanlara tam adrestir denmiş. Ada numarası 206, parsel numarası 9. Siz de sorgulatabilirsiniz devlet nezdinde. Konumu gördüğünüz gibi Gömbe mevkiinde. Bu bölgelerden bir yer düşünüyorsanız değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Yatırımlık ya da yaşamak için bir kaçamak noktası olarak belki değerlendirilebilir. 900 bin lira fiyatı ve ilanın linkini videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi bir köy evine geçiyoruz. İzmir Tire'den, Derebaşı Mahallesi'nden. Bu ilanı daha önce de paylaşmıştım diye hatırlıyorum. Tekrar ilan verilmiş.
Satılamamış olsa gerek ki tekrar ilan verilmiş ya da daha önce kaldırılmış da olabilir yayından. Fotoğraflarına bakalım. Böyle önünde bir verandası olan bir köy evi. Çok tadilat ihtiyacı olan bir durum yok görünüyor. Bahçesi böyle yemyeşil bir bahçe. Değerlendirilebilir, ekilebilir, biçilebilir bir bahçesi var. Bu da köyün genel manzarası. Evin önünden fotoğraf. Detaylarına bakalım. 700 bin liradan satışa çıkartılmış. Sahibinden verilen bir ilan, oda sayısı 2+1. Eşyasız satışa çıkarılmış. Kullanım durumu boş. Araç takası değerlendirilir denmiş. Elektrik ve su aboneliği varmış. Tapuda sıkıntı yoktur denmiş. Komple tadilatı yapılmıştır diye eklenmiş. 312 metrekare brüt alanı var. Oda sayısı 2+1. Hızlıca konumuna bakalım. Derebaşı mevkiinde, Tire'de konumu bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin son bir yılda fiyatlarının %144 oranında arttığını görüyoruz. İzmir dolaylarında bir köy evi istiyorsanız değerlendirilebilir bir ilan 700 bin liraya sahibinden. Bu ilanın linkini de açıklamalar kısmında videonun altında bulabilirsiniz. Şimdi İzmir Selçuk'tayız ve bu bölgede fiyatlar çok fazla arttı son bir yıl içinde. Hemen önce fotoğraflarına bakalım. 950 bin liradan satışa çıkartılmış. Evin içi gördüğünüz gibi yapılı. Herhangi bir tadilat ihtiyacı yok gibi görünüyor. En azından gösterilen fotoğraflarda. Detaylarına da birazdan bakacağız elbette. Bir kez daha geçiyorum fotoğrafların üzerinden. Evet. Bina yaşı 21 ila 25 arası, 2+1 bir ev, 100 metrekare brüt, 90 metrekare net oturma alanı mevcut. Kat sayısı 1 zaten gördüğünüz gibi müstakil bir ev. Kullanım durumu mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Tapu durumu kat mülkiyetli.
Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. İlan detaylarına bakalım. Müstakil girişli ve önü bahçeli olan dairemizin isterseniz bahçenin ön kısmına kış bahçesi yapılabilir. Resmi kurumlar, hastane, okul, market, pazar yeri yakınmış, şehir merkezine yürüme mesafesindedir denmiş. Betonarme yapıdır diye eklenmiş. Konumuna bakalım hemen. Net bir konum verilmemiş ama Selçuk merkeze yakın olduğu yazılmış zaten ilan detaylarında. Emlak endeksine bakalım. Gördüğünüz gibi son bir yılda Selçuk'taki evler, bu bölgedeki evler %200'ün üzerinde değerlenmiş, %217 artmış buradaki evlerin fiyatları. Selçuk dolaylarında bir ev düşünüyorsanız belki değerlendirilebilir. 950 bin lira belki pazarlıkla bu fiyatta düşürülebilir. Bu civardan bir ev düşünüyorsanız ilanı takip edebilirsiniz. Linki videonun altında olacak açıklamalar kısmında. Şimdi Bayındır'a gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir arsa, konut imarlı denmiş. Hemen fotoğraflarına bakalım. 280 bin lira bu arada. Konut imarlı, köy içinde, daha doğrusu köyün biraz dışında gibi görünüyor ama gördüğünüz gibi yemyeşil bir alan. 238 metrekare alanı emlak ofisinden satışa çıkartılmış. İlan detaylarına bakalım. İki kat imarlı arsa denmiş. Elektrik, su alınabilir. Ruhsatlı ev yapılabilir. Temiz havası, bol oksijeniyle doğayla iç içe olmak isteyenler için bulunmaz fırsattır denmiş. 238 metrekarelik bir arsa, konut imarlı, İzmir Bayındır'dan bu ilanı değerlendirmek isterseniz linki videonun altında olacak. Şimdi Manisa Salihli'ye geçiyoruz. 810 bin liralık bir ilan, bir köy evi. Hemen fotoğraflarına bakalım. Oldukça geniş bir alanı var. Evin içinden fotoğraflarda gördüğünüz gibi. Arkada bir kümesi var. Tavuklar. Bahçesi gayet güzel, değerlendirilebilir gibi görünüyor. Bir kez daha geçiyorum fotoğrafların üzerinden.
Evet, detaylarına bakalım. 485 metrekare brüt alanı var. Bina yaşı 21 ila 25, oda sayısı 3+1. Mülk sahibi şu an kullanıyormuş. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. İlan detaylarına bakalım. Pazarköy'de 485 metrekare arsa içinde geniş bahçeli, araba park yeri olan masrafsız, hemen oturulabilir, geniş, elektrik suyu bulunan, iyi konumda müstakil ev Salihli merkeze 10 dakika mesafede, şehir içi dolmuşları kapı önünden geçmektedir diye eklenmiş. Manisa Salihli'de konumuna bakalım hemen. Marmara Gölü'ne de yakın bir mevkide gibi görünüyor. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin de son bir yılda %132 değerlendiğini görüyoruz. Manisa Salihli'den bu köy eviyle ilgilenenler de linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler diyelim. Ve bugün de ilanlar böyleydi. Anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.